Kendinizi tebrik etmeyi, güzel şeyler yaptığınızda, başardığınızda kendinizle gurur duymayı unutmayın. Çünkü ne kadar siz bu duyguyu hissederseniz o kadar vücudunuza ve beyninize bunu tanıtırsınız. Kendinizle gurur duymayı öğrenirsiniz. Sevinmeyi, kendi yaptıklarınıza sevinmeyi öğrenirsiniz. Ve bunu tekrarlamak çok daha kolay olur sizin için. O yüzden mesela diyelim o hazırladığınız işte hedeflerinizden bir tanesini gerçekleştirdiniz. Teşekkür edin hem evrene, işte neye inanıyorsanız ona, hem de kendinize. Çünkü siz de çok büyük bir şey başarıyorsunuz sonuç olarak. Bence bu çekim yasasını hayatınıza sürdürebilmek için çok önemli bir şey. Çünkü nasıl dedik işte yüksek frekansta olmamız gerekiyor hayatımıza yüksek frekans şeyleri çekmek için, güzellikleri çekmek için. Birincisi kendinizle gurur duyup kendinize teşekkür ederseniz ve etrafınızdakilere teşekkür ederseniz bu yüksek frekansta kalmanızı sağlayacak. Size iyi enerji veren insanlarla olmaya çalışırsanız, atıyorum enerjinizi çeken insanlardan uzak durmaya çalışırsanız, enerjinizi çeken işte haberler okumamaya çalışırsanız, sizi mutlu eden şeyler yapmaya devam ederseniz, atıyorum size koşmak iyi geliyorsa, yürümek iyi geliyorsa, gitar çalmak iyi geliyorsa, güneşe çıkmak iyi geliyorsa onları yapın. Bunlar sizin kendi havanızı değiştirmenize ve o yüksek frekansta kalmanıza yardımcı olacak. Eğer sonuçta şu an elimizdekilerle, sahip olduklarımızla teşekkür etmiyorsak, bunların, bunların değerini farkında değilsek zaten bizim o yüksek enerjiye çıkmamız çok zor olur. Önce biz bir bu elimizdekilerin farkına varalım. Sonra pıt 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 zaten o istediklerimize, o hedeflerimize ulaşabileceğiz. Olabildiğince pozitif cümleler kurup pozitif şeyler düşünürsek, yapabildiğimizi sonuna kadar yapıp gerisini akışa bırakırsak, her şeyin bir zamanı var, her şey olması gereken zamanda olacak. Bizim için en iyisi neyse her zaman o olacak. Buna inanırsak emin olun enerjiler, evrenler sizin için çalışıyor. Size yardım etmek için burada her şey çok güzel olacak. <laughs> Kendinize negatif cümleler kurarken bulduğunuzda iptal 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 deyin. Doğrusunu, güzelini söyleyin. Etrafınızdaki güzellikleri, küçük güzel şeyleri fark etmeye ve onlar için şükretmeye devam edin. Emin olun bütün istediklerinize sahip olabileceksiniz.